Ne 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 ne.
Ama sen aldın, ben çok üzüldüm, ağladım.
Hemen yapayım. <laughs> Ben yemek istedim. <laughs> Bırakmadın ki.
Kardeşim bırak.
Tamam, ben açacağım. Kardeşim benim açmamı istedi. Tamam mı bir kere?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Bana da aç.
Açamıyorum. Kızçelerin, kızçelerin, kızçelerin. Evet, açıyorum. Açtım, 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 açtım. Hadi bakalım. Ne çıkacak içinden?
Benimkisini de aç.
Ne oldu?
Hayır. Açmadım.
Yardım etsene kardeşine Ecren.
Hayır.
Tamam, yardım edecek. Tamam, bırak, etme. İstemiyoruz, tamam. Gel gel gel, tamam. Bak. Aa,
Ağlatmayın benim baba kuşumu.
Değil mi?
bu ne? Şeker.
Aa, değil mi? Sıra değil mi?
Bu o ne?
Aa, gitmek zorunda mısın?
Bakalım.
Bak.
Gidip bir görüşme yapıp geleceğim kızım.
Mimi.
Bu ne?
Burada.
Çabuk.
Ana dur bir
Burada mı?
Tamam mı?
saniye bakalım. Asker adam.
Motoruna gitmeyecek misin?
Çok güzel.
Tamam, arabayla gideceğiz.
Al bakayım.
Savaş amcanın arabasıyla gideceğiz.
Neden gidiyorsun?
Ablası yardım et kardeşine. Açar mısın lütfen?
Anne.
Evet, sırada bu var. Bunu açalım.
<laughs>
Açamıyorum. Heh, buldum. Bir saniye Ecren. Al bakalım. Acaba seninkinden ne çıkacak?
Anne.
Heh, anne. Böyle bakayım.
Anne. Anne.
<laughs> Dur, onu da açacağım. Bekle, kardeşininkine bakalım.
Açamıyorum. Açacağım da.
Heh. <laughs> Oyuncağım fırladı Ecren. Oyuncak nerede?
Burada.
Hayır, o değil ki. Şeyin altına düştü kanepenin. Aa, burada.
Benimkisi beyaz kartı.
Bakayım. Dur bir saniye.
Ya.
O da asker adam. Bak, bu lacivert. Bak bana. Bana bak.